Sizlere eşsiz bir derbi aktaracağımız bu güzel günde yayınımıza hoş geldiniz. Türkiye'nin en büyük derbilerinden biri. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu doksan dakika boyunca Türkiye'nin dört bir yanında nefesler tutulacak. Eşine az rastlanır bir atmosfer var. Herkes heyecanla ilk düdüğü bekliyor. Galatasaray-Fenerbahçe maçı. Bundan önemli çok az şey var. İngiliz futbol şut şansı. Gol! Galatasaray'ın golü.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
The goal scorer for Galatasaray after four minutes is number thirty.
Galatasaray karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsun.
En-Nesyri. Muhteşem bir kurtarış.
Karşılaşmanın hakkını net bir şekilde veriyor. Sahada olmayı çok sevdiği ortada.
Mertens. Frankowski. Berkan Kutlu. İlerliyor. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor bir sıfır.
Osimhen. İsmail Yüksek. Çok iyi oynadı. Etkili bir hamle. Osimhen. Osimhen. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir
Can sıkıcı bir durum. Osimhen. İlerle şut. Sert bir vuruş. Ve gol geliyor. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
inanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
The goal scorer for Galatasaray after sixteen minutes is number twenty-one.
Galatasaray skoru iki sıfır yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Tarafın özgüveni de
Kaleyi deniyor. Top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
The goal scorer for Galatasaray after nineteen minutes is number forty-five,
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Osimhen.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Galatasaray kısacık süreye iki gol. Mertens! Ve kaleci topu yakalamayı başarıyor. Ayağını uzatıyor. En-Nesyri kontratak fırsatı. Ağır baskı meyvelerini verdi. Osimhen olmadı. Topu kaptırıyor. Berkan Kutlu. Mertens. Osimhen ve topu kaptırdı. Karşı atak başladı. Tehlikeli olabilirdi ama maalesef bu sefer bu kadar gelebildiler. Devre arasına on beş dakika kaldı. Osimhen! Top ağlarda! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz.
The goal scorer for Galatasaray after thirty-two minutes is
Çok klas bir oyuncu.
Ve ikinci golünü atıyor.
number forty-five, Osimhen.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Mertens.
Frankowski! Kusursuz bir gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
The goal scorer for Galatasaray after thirty-five minutes is number twenty-nine.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Savunma beklenmedik yerden geldi.
Evet, oldukça başarılı bir müdahaleydi. Gerçek bir disiplin örneği.
Szymański. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Osayi Samuel. Fred. Kaan Ayhan başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. Osimhen. Galatasaray kontratak yapabilir. Frankowski.
There will be three minutes added time.
Szymański geçmeyi başarıyor. Topu alıyor. Mertens. Osimhen geçmeyi başardı. Kaan Ayhan. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. İlk yarıda öndeki takım neredeyse tek kale oynuyor. Canları ne isterse yapıyorlar.
Everyone, please welcome to the field our players.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta. Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Adeta zamanı doksan dakikalığına durduran, nefes kesen bir ezeli rekabet. Şu ana kadar hakemlere çok iş düştü. Bundan sonrasında da işleri pek kolay olacak gibi durmuyor. Galatasaray ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor. Karşılaşma devam ediyor. Görünüşe göre devre arasında oyuncu değişikliği yapılmadı.
Jakobs. Ve atakları şimdilik sona erdi. Hiç fırsat vermiyor. Etkili bir savunma. Fred. İşte karşı hücum fırsatı. En-Nesyri. Sanchez topu geri almayı başarıyor. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Temaslı ve yakın oynamak onu durdurmanın anahtarı gibi duruyor.
Enfes şutu gönderdi. Altıncı golü bulmak üzereydi.
Evet, durumu anlamak için sağ kenarına bakmak yeterli.
Sert tehlike yaratabilir. İlerleyecek bir yol buldu. Tek son vuruş. Gol geldi. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Bir bir geçti. Osimhen. Fred. Fred kötü yakalanıyor. Karar faul. Jakobs. Çok önemli bir müdahale. Osayi Samuel, İrfan Can Kahveci, En-Nesyri. Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. Kurtulmayı başardı. Enfes oynadı. Şuta çeviriyor. Bir fırsat daha. Etkileyici bir gol. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Toplu bir hareket başladı.
The goal scorer for Galatasaray after seventy minutes is number thirty.
Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii. Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Ve ilerliyor. İyi vurdu. Olmadı. Top dışarıda.
Muhteşem bir koşu. Enerjisini göstermiş oldu.
Levent Mercan. Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz. Szymański gücünü gösterdi. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. İsmail Yüksek. Osimhen. Ve gol! Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması. Bayılıyor böyle.
Tehlike direkten dönüyor. Fred, Mertens ayağını koyuyor. Kaleyi deneyecek. Jakobs. Son beş dakika. Artık süreyi doldurmaya oynuyorlar ve sürenin de neredeyse dolduğunu Mertens! Ve direğin yanından dışarıda.
Substitution.
Fenerbahçe ilk değişiklik hakkını kullanıyor. Oosterwolde. Açıkta kendini göstermeyi başardı. İlerlemenin yolunu buldu. Evet, düdük geldi. Karar faul. Ve hakem sarı kart gösteriyor. Duygularına yenik düşen oyuncular var. Dikkatli olmaları gerekiyor.
Substitutions taking place.
Olaylar daha fazla alevlendirilmemeli. Çok yükseklerden bir kafa. Kaleci ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
Four added minutes has been indicated.
Mertens şu ana kadar bir gol pası verdi. Oyun süresine dört uzatma dakikası eklendi.
Top boşta kaldı. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı. Osimhen hat-trick'le maçın kahramanı oldu. Olağanüstü bir performans izledik.